Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Mblock programını kullanarak ses kodlarını öğreneceğiz. Ses kodlarıyla neler yapılabilir ona bakacağız bugün. Bugün sizle yapacağımız oyunda ben bir arka plan ekledim ve 4 tane de kukla kullandım. Birinci kukla dans edebilmesi için bir kukla buldum insanlar kuklalarından. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken kuklanın birden fazla kılığının olması. Çünkü dans edebilmesi için farklı kılıklara geçmesi gerekiyor. İki tane davul kuklası ekledim. Bir tane de müzik, arka plan müziğini gösterebilmek için çan kullandım. Siz daha farklı şeyler kullanabilirsiniz. Peki bunda ne yapacağız? Bunda şöyle bir şey yapacağız. Buradaki çana tıkladığımız zaman bir arka fon müziği çaldığını düşünün. Arka fon müziği çalacak. Ve arka fon müziği çalarken dansçımız tabii dans etmeye başlayacak. Onun dışında biz bu davullara tıkladığımızda da fon müziğinin üstüne bir de bu davulların sesi eklenecek. Yani sanki arka planda bir fon müziği çalıyor ve siz o fon müziği üzerine de enstrüman çalıyormuşsunuz gibi düşüneceğiz. Öncelikle karakter, dansçı karakterimizin kodlarıyla başlayalım. Burada bu yeşil bayrağı tıkladığımda dans etmesini istiyorum. O yüzden diyorum ki yeşil bayrağı tıklandığında burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Hangi kuklaya gelecekseniz, yani hangi kuklaya kod yazacaksanız o kuklanın üzerinde olmanız gerekiyor. Şu an ben bu kuklamın üzerindeyim. Buna kod yazıyorum. Yani dansçı kız kuklası üzerindeyim. Tıklandığında kontrol bloğundan ne yapacağım? Sürekli tekrarla. Bunun birden fazla kılığı var bakın. Ne yapacağım o zaman? Diyorduk ki görünümden bir sonraki kılığına geç. Şimdi yeşil bayrağı basalım. Bakın şu an geçiyor. Tabii ne yapıyor? Aşırı derecede hızlı geçtiği için, bunu sürekli yaptığı için çok fazla hızlı oynuyor. Biz burada ne yapıyorduk? Mutlaka bir bekletme alıyorduk hemen. Burada tabii bir saniye çok fazla olur. 0.5 saniye ya da 0.3 saniye, artık onu deneyebilirsiniz. Bekletme yaptım. Bakın şimdi dans ediyormuş gibi oldu. Dansçı karakterimizin kodları bu kadar. Şimdi hemen şu çana gelelim. Yani arka plan müziğimize gelelim. Çana tıklıyorum. Bakın şu an çana geçtim. Burada ses ekleyeceğiz. Ses eklemeyi de öğrenmiş olalım. Öncelikle seslere geliyorum ve kendime bir ses seçiyorum. Şuradaki hoparlör işaretine tıkladım. Ve buradan arka planda çalmasını istediğim müziği seçiyorum. Dans müzikleri burada. İsterseniz play tuşuna basıp müziği dinleyebilirsiniz. Bir tanesine tıkladım. Dans Funky diye. Bu müziği seçtim. Şimdi dizilere geliyorum tekrar. Diyorum ki bu sefer yeşil bayrağı tıklandığında değil de bu kuklanın üzerine tıklandığında müziğin çalmasını istiyorum. O zaman bu kukla tıklanınca ne yap? Sürekli olarak az önce eklediğim müziği çal. Bu müziğin adı neydi? Ses kodlarında tabii ki Dance Funky. Bunu bitene kadar çalmasını istiyorum. Dolayısıyla hani program bitene kadar çalmasını istediğim için bu müziği bitene kadar çal. Şimdi yeşil bayrağı basıyorum. Bakın kuklamın üzerine tıklamam gerekiyor. Çünkü bu kukla tıklanınca bu kodları aktifleştir dedim. Tıkladım.
Ve bakın arka planda müziğim çalmaya başladı. Şimdi müziğim çalıyor. Gelelim davullara. Davullara da bir müzik ekleyelim. Bir tanesine tıklıyorum. Olaylara geliyorum. Yine ona da bu kukla tıklanınca ne yap? Sürekli olarak bir müzik çal. Tabii müziği seçmemiz gerekiyor. Seslere geliyorum. Bakın daha önce ben bunu eklemişim durum diye. Yine aynı şekilde sese tıklayıp eklemeniz gerekiyor. Dizilere geliyorum ve diyorum ki durum sesini çal. Yalnız burada sürekli derseniz şöyle bir hata olacaktır. Bir deneyelim. Bakın. Şimdi bu müziğe bastım. Pembe davula eklemişim bunu. Bakın. Sürekli çalmaya çalıştığı için müzik bitiyor, tekrar baştan başlıyor. Bitiyor, tekrar baştan başlıyor ve çalıp çalmadığını anlayamıyoruz. Şunu yapmamız gerekiyor. 10 defa tekrarla. Yani sürekli arka plan müziği gibi çalmasın. Şimdi tekrar deneyelim. Bakın. Duyuyorsunuzdur herhalde. 10 defa farklı bir ses geliyor şu an bu davula tıkladığımda. Aynı kodları bu davul için yapacağım. Bunun için de farklı bir ses seçeceğim. Ona da drum bass diye bir ses seçmişim. Ne yapıyorum? Olaylara geliyorum. Bu kukla tıklanınca sürekli değil 10 defa ya da 5 defa, hani daha az çalmasını istiyorsanız mesela 5 defa da yazabilirsiniz buraya. Ne yap? Ses kodlarından durum bas sesini çal. Bakalım, yeşil bayrağı tıklıyorum. Büyütelim. Bakın arka plan müziği çalmadan da yapabilirim. Bakın. Tıklıyorum. Buna tıklıyorum. Müzikler çalmaya başladı. Buna tıkladığımda da arka plan müziği. Şimdi bakın bunlarla kendim müzik yapabilirim. Tabii burada arka plan müziğini daha düz bir şey, bu davullara seçtiğiniz müzikleri de daha belirgin ve davul sesi tarzında seçerseniz daha güzel bir müzik yapabilirsiniz. Ben sadece size göstermek için, nasıl yapıldığını göstermek için bu müzikleri seçtim. Ama siz elinizdeki farklı müziklerle de bu kodları deneyebilirsiniz. Ama en azından ses kodlarının nasıl kullanıldığını, sesin nasıl eklendiğini de bu videoda öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.